İbrahim Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Burhan Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. BYTURİZM burası. Siz de bizim sektör özel programımıza hoş geldiniz. Bu arada biraz sonra da BYTURİZM'le ilgili faaliyetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize değineceğiz. Sohbetimiz devam edecek ama ben buranın kuruluşundan itibaren ki öyküsünü sizlerden dinletmek isterim izleyicilerimize. Hem kendinizi hem BYTURİZM bizlerle tanıştırır mısınız lütfen?
Tabii, öncelikle ismim İbrahim Altuner. 1977 İstanbul doğumluyum. Yaklaşık 15 senedir sektörün içindeyim. Personel ve öğrenci taşımacılığı sektöründe çeşitli firmalarda yaklaşık 12 sene yöneticilik yaptıktan sonra 2 sene önce arkadaşlarımızla birlikte bu firmayı kurduk.
Neden biz yapmayalım dediniz aslında çekirdekten yetişerek.
Evet, neden biz yapmayalım dedik ve kendi çalışma arkadaşlarımızla beraber, firmalarda başladığımız arkadaşlarımızla beraber bu firmayı kurduk.
Harikasınız.
Yaklaşık 2 senedir bu firmadayız.
Peki efendim.
İsmim Burhan Nur. 15 senedir bu sektörün içerisindeyim. İbrahim Bey'le beraber daha önce farklı firmada beraber çalışıyorduk.
Arkadaşınızla beraber, evet.
Yine aynı proje sorumluları olarak.
Evet.
Daha sonra 2 senedir bu.
Burada bir açıklık gördünüz. Beraber omuz omuza çalışmaya karar verdiniz aslında.
Evet, 2 senedir de beraberiz.
Harikasınız. Umarım uzun yolunuz olur. Peki birazcık bunun hizmetlerini açalım mı? BYTURİZM deyince akla neler gelmeli? Hangi tür hizmetleri veriyorsunuz efendim?
Şimdi BYTURİZM deyince öncelikle biz personel taşımacılığı yapıyoruz. Personel taşımacılığından sonra okul öğrenci taşımacılığı sektörünün içindeyiz. Bunun devamında A grubu seyahat acentesiyiz ve turizm kolumuz var. Bununla beraber günübirlik, konaklamalı ve okul turlarından devam ediyoruz şu an için.
Peki. Şimdi hizmet sektörü çok zor bir sektör elbette ama bu sizin sektörünüzde biraz daha önem arz ediyor. Çünkü hataya mal vermeyen bir iş kolu var. İnsan taşıyorsunuz, insan eğlendiriyorsunuz, turizm ayağınızda var.
Evet. Muhakkak.
Bu anlamda BYTURİZM olarak hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz Burhan Bey?
Özellikle müşteri memnuniyeti. Bunun yanında yapmış olduğumuz okullardaki <clears throat> taşıma sektöründeki kaliteye çok önem vermeye çalışıyoruz. Öğrencilerin sağlıklı bir şekilde evlerine ulaşımlarını sağlamaya çalışıyoruz.
Ulaşım olması için.
Keza personel taşımacılığında da dediğim gibi müşteri memnuniyeti ön planda tutuyoruz.
Önemli. Peki. Tabii diğer konu da elbette İbrahim Bey, personel ya da öğrenci taşırken de ya da tabii ki şoförlük çok önemli ve servis şoförleri şu anda gündemimizde aslında sosyal medyada çok fazla yerleri var dikkat edilmediğine dair. Nelere dikkat ediyorsunuz bu anlamda şoför alırken?
Şimdi şöyle söyleyeyim, şoför alımlarımızı yaklaşık biz 2 seneden beri bu işi yaptım, yani kendi bünyemizde bu işi yaptığımız için çalışma arkadaşlarımızı bunlara göre seçiyoruz. Yaklaşık çalışma arkadaşlarımızın tamamıyla da bir senenin üzerinde çalışıyoruz. Tabii bunların çalışma sektörünün içinde olduğumuz için bunun devamında UKM'nin belirlemiş olduğu belgelerimiz var. Bu belgelerin tamamına haiz olan arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Çünkü biz personel taşımacılığı yaptığımız kadar öğrenci taşımacılığı yapıyoruz. Ve öğrenci taşımacılığını yaparken de çalıştığımız rehber ve sürücü arkadaşların güvenlik kontrollerini, evrak bilgilerini, bu işlere yapılan yükümlülüklerinin tamamının haiz olmaları gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde de bütün evraklarını toplayıp onlara kısa bir briefing verdikten sonra işe başlatıyoruz.
Eğitim veriyorsunuz.
Evet, eğitim verip işe başlatıyoruz. Eğitimlerimiz sadece işle ilgili değil, işe başlangıçlarında değil, sezon içinde de ilk sezonda yani 15 tatile kadar olan dönemde okullarda 2 kere seminer düzenliyoruz. 15 tatilden sonraki dönemlerde de 2 kere daha böyle seminerler düzenliyoruz. Bu seminerlerin devamında Milli Eğitim'den hocalarımız geliyor, pedagoglar geliyor.
Hı hı.
İşte belirli kuruluşlardan, yani şöyle diyeyim, evet, sektörel kuruluşlardan öğretim üyeleri geliyor ve bunlar briefing veriyorlar.
Denetim altına giriyorsunuz aynı zamanda. Peki kaç aracınız var?
Şu an için çalıştığımız 29 tane aracımız var. 2 tane okuldan çalışıyoruz. Bir tane personel servisimiz var. 29 aracın üstünde de tamamında 54 tane taşerondan çalışıyoruz.
Hı hı. Peki sizler gibi birçok firma var görmüş olduğumuz gibi çevremizde ve çevrenizde elbette.
Muhakkak.
Siz diğerlerinden ayıran özellik nedir? Niye gelmelilerse, neden tercih edilmelisiniz? Fark nedir?
Şimdi şöyle söyleyelim. Diğerlerinden tabii bizi tercih etmelerinin sebebi şu. Biz yaklaşık 15 seneden beri bu sektörün içindeyiz. Yeni değiliz, çok eski de değiliz. Ama hem sektörel anlamda hem şöyle söyleyeyim taşeron anlamında biz bu işin içinden geldik.
İşi biliyoruz.
İki tarafı da iyi biliyoruz. Hem yöneticilik kısmını iyi biliyoruz hem de bu işin taşımacılık kısmını iyi biliyoruz.
Hı hı.
Hani insanların geçim sıkıntılarını çok iyi biliyoruz. Ödemelerimizi çok iyi yapıyoruz, düzenli yapıyoruz. Yani insanların tabii ki bizi tercih etmelerinin sebepleri bunlar. Çünkü herkes bir geçim sıkıntısında ve geçim için yapıyor bu işlerini.
Güvenilir taşımacılık da çok önemli elbette bu noktada.
Tabii güvenli taşımacılığı yapıyoruz. Şöyle söyleyeyim, ekstrem programlar kullanıyoruz. Bu programların içinde öğrencilerin ve personellerin fizibilite çalışmalarını yapıp evlerine daha erken gitmelerini sağlıyoruz. İstanbul'da her şey trafik. Trafikte zaman çok önemli. Bizim yaptığımız çalışmalarla
Alternatif yollar kullanıyorsunuz.
hem personellerimizin hem öğrencilerimizin İstanbul trafiğinde fazla vakit kaybetmeden evlerine ya da iş yerlerine ulaşımlarını sağlıyoruz.
Hı hı, harikasınız. Peki. Tabii ki hani araçların içerisinde bulunduğu zaman da servis içerisindeki rehberler de çok önemli.
Muhakkak.
Onlardan da bulunduruyorsunuz. Bunu görebiliyoruz elbette ama bunların yanı sıra tabii ki araca bindikten sonra da belli hakları olabiliyor. Hem yani yolcu açısından hem de turizme gidiyorsunuz ve servis, öğrenci, personel açısından da.
Evet.
Araçlarınıza bindikten sonraki almış oldukları hizmetler nelerdir yolcularınızın?
Şöyle söyleyeyim, hem personel ayağımızda hem turizm ayağımızda hem de öğrenci ayağımızda bütün Bizim misafirlerimiz diyoruz artık. Bütün misafirlerimiz sigortalıdır. Araçlarımıza bindiğimiz sürece tamamı sigortalıdır. Ayrıca araçlarımızın tamamında GPRS sistemi vardır. GPRS sisteminden de velilerimiz araçlarını istedikleri zaman takip edebiliyorlar. Personellerimiz de aynı şekilde takip edebiliyorlar. Turizm ayağımızda da bütün araçlarımız D2 ve TÜRSAB belgelidir. Hiçbir şekilde eksik evraktan yola çıkmayız. Bütün arabalarımızın tamamı da sigortalıdır.
Harikasınız. Başarı tesadüf değil. Onu sizler konuşurken anlayabiliyoruz elbette ama başarı elbette yalnız olmuyor. Arkada bir ekip de var.
Muhakkak.
Tabii. Toplamda kaç ekibe dahilsiniz efendim? Kaç kişiden oluşuyorsunuz Burhan Bey?
Şu anda firma olarak ekip arkadaşlarımız yaklaşık 8 kişiyiz. 8 kişi firma içindeyiz. 54 tane sürücümüz, 54 tane de hostes rehber ablamızla beraber toplamda 122 kişi civarında çalışmamız var.
İstihdam da sağlıyorsunuz aynı zamanda elbette.
İstihdamda sağlıyoruz, evet, diyebiliyoruz.
Peki son olarak da sizi destekleyen, burayı tercih eden müşterilerinize, izleyicilerimize, sizden hizmet almak isteyen insanlara neler söylemek istersiniz?
Muhakkak. Dediğim gibi yeni bir firmayız. Öncelikle her şey güven, özveri, çalışma. Ben ve ekip arkadaşlarım güven ve özveri ve çalışma anlamında mesai saatimiz olmaksızın çalışıyoruz. Hani bizde 9-5 diye bir mesai kavramımız yoktur.
Herkesi bekliyorsunuz buraya elbette.
Evet, biz herkese bekliyoruz.
Evet.
İnşallah herkes de burada olacak.
Burhan Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Şöyle söyleyeyim, 15 senenin vermiş olduğu bir deneyim ve bilgi birikimi var. Bunu da kendileriyle bir şekilde paylaşmak isterim tabii ki bizlerle çalışmak isteyenler, herkes için.
Buluşmak istiyorsunuz. Hı hı. Herkesi Bay Turizm'e bekliyoruz o zaman.
Tabii ki bekliyoruz.
Evet.
Anlatmakla olmaz, hizmet almakla olur. Farkı o şekilde anlayabilirler.
Evet, evet.
L sloganımızı da kapatmak isterim elbette ben de.
Teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilere çok teşekkür ediyorum. Türkiye adına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışı için de. Umarım farklı programlarda tekrar görüşmek üzere. Bay Turizm'in ismini uzun yıllar boyunca umarım duymak dileğiyle diyorum. Görüşmek üzere efendim.
Teşekkür ederiz.
Çok keyifli bir sohbetti.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkürler.